İyi, güzel başladı. Kötü değil. Buradan akarız biz.
Burayı seviyorsun yani.
Hmm.
Seviyor burayı. Ne yapsın çocuk?
Boruda içecek var. Alamıyorum.
Boru mu? Ne borusu hemşerim? Alem Remzi'den razı.
Yasin temiz gözüküyorsa ben villaya gidiyorum.
Yani bir hareket yok.
O zaman gidiyorum. Ota sıkıyorum.
Yolu tutarsak buraya gelecekler. Bence.
Araziye doğru gidiyorum ben. Adam var, adam adam. Sol tarafta bak, beyaz şey var, beyaz araba var ya. Ha o adam işte.
Şurada ya.
Tam düştü. Ha baba.
Vurdum birini Ömer.
Bekle, burada da ses var.
Aşağıdaydı adam. Pusu atmış. Bir tane daha ses geliyor, evet. Benim yanımda. Bot.
Gördüm. Düştü.
üç etti.
bir, iki, üç. Evet.
Dördüncü var mı acaba?
Ondan sonra niye çalıya giriyorsun? Ah, gördünüz.
Ne lan?
Bazı arkadaşlar eleştiriyor da. Adamlar yolda yatıyorlar.
Kim diyor onu?
Yatıp bekliyorlar ya.
Sana diyorum Mehmet.
Yok oğlum, karşı takımları diyorum ya. Pusuyorlar yani.
Nasıl var?
Ortak ortak şikayetimiz yani.
<laughs>
Hmm. Yani o, o şekilde vuruyor ama yani. Bak adamı vurdular. Arkadan atıyorlar.
<clears throat>
Bir, bir grup çıkışa gidiyor ya Ömer.
Kanka şunları toplayacağız biz. Yapacak bir şey yok burada.
Yok yani çıkıyor gidiyorlar da bu içinde üç müydü dört müydü bunlar?
<clears throat>
Ben bir kişi daha var diye düşünüyorum ama.
Öyle bir veda ki bu.
Allah yattım ama hadi hayırlısı. Oo F iki yüzü var lan bunun. Ulan. Büyük çanta var mı orada Ömer?
Büyük çantayı alabilirsin Mehmet'in, yoksa ayarlarız buradan.
Büyük Mehmet'inkini alayım. Şu falı da alayım ya.
Bun, bunda dört seviye zırh var, haberin olsun.
Vallahi alamazsın gibi. Ha benim silahda var.
Fal.
Benim silahı da alın. Skarım var.
Hmm. Çok kritik o zaman. Ya şu anahtar da beni uyuz ediyor ya kardeşim ya.
Ya insan şuna bir dürbün takar. Falın orijinal dürbününü kullanıyor. Sığır ya.
Bir kişi daha olabilir ha Yasin, sakin ol.
Mehmet nerede öldü?
Ha bu ağacın arkasında. Bavulun orada.
Ne yapayım? Birinden kulaklık çıkmadı ya. Bu kim lan?
Kulaklık var onda.
Mehmet nerede ya?
Devam et, devam et. Sola git. Düz git, düz git. Bu bavul var ya, bavulun sağında bak. Görüyor musun?
Yasin.
Heh.
O cesette kulaklık. Aa, ben almışım onu, pardon. Şunda vardır ya.
Yok yok hiçbirinde yok.
Şu önünde bir tane daha vurdum ya.
Neyi, neyi soruyor?
Kulaklık. Buna fal girmez mi lan Mehmet?
İçindekilere bak, ondan sonra karar ver.
Hayda. Ne zaman buldum bunları ya?
Şırınga da var. Güç şırıngası.
Hmm.
Güç şırıngasını al. Gerçi o çantayı direkt olduğu gibi alacağım.
Büyük çantanın önemi işte. Ben Mehmet'in silahını alamam ha Ömer. Var mı yerin? Çıkar için.
Benim hiç yerim yok. Hiç yerim yok. Bir bakacağım ama dur bakalım.
Bu niye küçülmüyor lan Mehmet?
Dipçik farklı onun.
Ya bu senin çantaya da sığmıyor ki.
F iki yüzü. F iki yüzü bir şekil yap.
Ses mi var?
He?
Ses var. F iki yüzü çantaya sok, onu eline al diyorum. İşler daha çıkartman lazım çantadan.
Biri sıktı mı uzaktan yoksa yakın mıydı?
Sıktı gibi sanki.
Şey at. Ameliyat kitin varsa at. Yere at onu.
Kaskı var ellilik dört seviye.
Alırız. Ya da alamam herhalde. Benimki de dört.
Hmm.
Şu ağrı kesici at olmadı.
Hangi ağrı kesici?
Tüp var ya tüp. L P yazan sağda. Benim çantada.
Şu mu?
Benim çantada. Benim çantada. İçeceğin yanında lan.
Bunu mu?
Yelekte. Sağda sağda sağdakinde.
Neyi istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Ha onu. Onu iç iç.
Ya yok, ben adamın nereden sıktığını anladım da aşağıda olduğunu. Çok yakın olmak istemedim. Bir anda panik yaptım o yüzden. Ya şimdi şans ya, adam yani bir sprey atar miprey atar kafaya denk gelir.
Şurada bence bir termal etrafı keselim Ömer. Öyle gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Bence.
Kritik saat. Milletin çıkışa gelme şeyi.
Geride bir bot var ama. Arkamızda.
İleride hiçbir şey yok.
Gidelim o zaman.
Ateş etmeyin bence. Ses çıkartmayın. Öndekileri varsa birisi uyandırmayın.
<laughs> Geçerken öpücük atalım.
Yok, botlara ateş etmeyin ki şey yapın. Uyandırmayın, mecbur kalmadık.
Onlar bize vuruyor. Bu sefer de onlar atıyor abi.
Ya onlar sıkana kadar sıkmayın işte de.
Aa, şarjörüm full değilmiş lan.
Bunların dördüncüsü var mıydı? Kaçtı mı ya?
Bizim gibi üç kişi girmiştir belki de ya.
Çıkış tam karşımız.
Kill, Killcam yapıştırıyorum ben.
O senin panelvanın orada kim vur- vurmuş olabilir ya? Onun görüşü vardı.
Bana mı?
Ha.
Beni yoldan vurmuş F iki yüz dolar.
Bu piç vurmuş seni. Altı üstü pusu atmışlar.
F iki mi vardı onda?
Ya.
Vay be. Bizim arkamızda değiller tabii. Karşıdalar. Onlar şeyde be Yasin. Motelin önündeki yer var ya. Ba ya mezarlığa gelmeden ya da mezarlığa gelmek üzereler.
Mezarlıktalar, mezarlık. Büyük ihtimal buraya geliyor onlar da. Otelden beri şey, sniper kulesinin oradan beri sıkıyorlar onlar.
Eş zamanlı gidiyoruz o zaman. G G Boys.
Ya Granada.
Arenada yeni bir gün. Sağdan ağır küfürler yiyoruz.
Ya şuradan geldiler. Termalle bakarsan vurursun ha. yüz otuz taraflarında.
Bu ne ya? Daha deminkinin aynısı.
Hava temiz ama bu sefer.
Temizdir he mi?
Bot duruyor.
Sebep.
Ev içinde loot yapan birisi var gibiydi. Net atış vardı.
O ne? <laughs> Lol lan.
Sıçtı orada bir an.
<laughs> Sanki ki- gerçekte sıktılar gibi. Öyle bir ses çıktı ki.
Aha.
Ne oldu lan?
Ben ben gö- beni, beni gördü de.
Yanıma geldi. Şey, senden mi sekti bana geldi? Benim oraya geldi.
Şey, ya şey tam istikamette sen vardın. Belki Kevin sıktı sana gelmiş olabilir.
Şeyi öldürdüler. Sniper'ı.
Ben öldürdüm. Yasin'e bakıyordu.
Ben kulübenin içindeyim ya.
Bilmiyorum kanka, dışarıda sandım seni.
Açıya bak Mehmet. Bendeki açıya bak, bendeki.
Yo amına.
Burada boss yok herhalde.
Girdiniz mi? Gir- Ben de giriyorum.
Kahraman termali sağlam al istersen şimdilik.
Altılı bir şey var burada.
Koşayım da.
Ha, benzin tankı. Benzin tankı almak isteyen gelsin buraya. At- <clears throat> altmış beş bin değerinde.
Bot, bot çıktı lan. Sen nasıl girdin oraya?
Kim sıkıyor?
Ben ben bot vardı.
Çantan var mı kahraman?
Termali sağlam al termali şimdilik.
Tamam alacağım. Aşağıda.
Aha.
yüz yirmi beş.
Ulan nasıl kaçırdın onu be?
yüz yirmi beş. Sağ taraf mı?
Evet, yüz otuz sol taraf. Yani benim duruşuma göre şunu şuralarda bir yerdeyim. Böyle kaçtı.
Mehmet karşına dikkat et.
Şurada da biri var. E'de.
Evde mi? Kulübe mi?
E, E'de. seksen beş.
Gördüm lan sanki. Sağa sola koşturuyor. Geliyor.
Kahraman ne durumdasın?
İyiyim iyiyim.
Önümüzde bağırma sesi geldi.
Lan burada burada. Adam önünden geçti Yasin.
Nasıl önüm?
Yasin adam önünde. O düştü mü?
Önümde nerede lan? Kolon.
Bir tane yedi de bilmiyorum. Yok hareket var.
Yasin adam önünde kolonun arkasında.
A- Onun arkasında da ar- arkasındaki ağaçta da var.
yetmiş beş. Ben yetmiş beşte gördüm.
Ha gelmez değil mi lan?
Birini aldım.
yüz, yüz beşteki mavi konteynerin arkasında.
Birini daha aldım.
Tamam, ben iki kişi gördüm zaten.
Kimi vuruyorsun?
Sakin. Ö- İki kişiyi aldım kanka şeyde.
Abi kimi aldın? Oğlum nerede? yüz beş.
Yolumuzun üstü aynı yerde işte. Borunun orada. Borunun orada hatta karşı şey var ya tepelik.
Birini de ben aldım.
Öteki ölüler nerede?
Galiba ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Bak. Adam kere.
Şurada bir ölü var. Bu ölü mü bu?
Bak bakayım künyesine kim vurmuş.
Evet. Bir saniye. Burada bir ölü var.
Nerede ölü künyesine bakayım ben.
Şurada benim olduğum yere gel.
Sen etrafa bakmaya devam et.
Hı hı.
Ömer bunu sen vurmuşsun.
Nerede o?
Tam yanımda.
Abi benim vurduğum adam da bu kadar olur <laughs> zaten. Abi niye fakirler bana denk geliyor ya?
Benimki de böyle ya. Fakir benimki de.
Burada bir ceset var tam önümde.
Onu kim vurmuş bak bakayım. Onu ben vurdum ya. Ona eminim.
Ona da bakıyorum. Bu Ömer, bu da sende.
Tamam.
Soyup bakayım neyi var.
Yok ben bakacağım şimdi ona. Arkamdan biri geliyor. Kim çıkıyor kuleye?
Ömer A K yüzü var. Boş bottan aldı. Onu alıyorum ha. Yakın silahım yok.
Arkada şu iki tane bot değil mi bunlar? Bot var. Arkamızda iki tane bot var.
Kanka ee, al, al onu. Ben şunu şunu
A K yüzünü aldım. Aşağıda değnek meynek var ha.
tamam ben alacağım onları, dur şimdi.
Çantada.
Ayarlayacağım ben.
Ben sadece A K yüzü aldım.
O ne lan?
Şarjörleriyle.
Lan!
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Nasıl sıçtım botu ya.
Ya abi alem misiniz ya?
Bulmuş loot yapıyorum ne güzel.
Oo.
İlerisi var ha.
Ulan ben diğer adamdan yeleği almadım ay anana.
Geliyorum oraya bir dakika Mehmet.
Şu adamdan direkt şeyi almam lazım. Ye- Onun yeleğini almayı unuttum ya. Kahraman.
Kahraman.
Al al. Ha?
Termali bir sağlam al. Adamlar açıkta şu anda. Ben yukarıyı tutuyorum ama.
Tamam.
Yasin bana yaklaştı galiba.
Termal sağlam da.
Ameliyat kiti. Nanay. Beni bir kollasanız iki dakika.
Altay hadi.
Az, az kaldı.
Ayak sesi geldi bir yerden.
Ben sürünüyorum ama.
Yok, ayak sesi geldi.
Ee, biri geliyor.
Ne tarafta? Sizden tarafta o zaman.
Evet. Botmuş. Botu beğenmedim.
Motelde böyle bir ara tık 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 oldu. O kadar değil mi?
Adam var adam.
Ne oldu lan?
Adam var çaprazda.
Ben de Altay'a destek çıkıyorum geriye.
Dur oraya.
Ölmüş. Ölmüş olabilir. Bir ölü var.
Bot.
Orada mı Ömer?
Bot bot.
Bak benim sıktığım yerde bir ölü var.
Altay sen çok geri gittin lan.
Termal bence bence bir şu araçların oradan termal takıp bir baksana, bir parlaklık yatan matan var mı? Daha rahat görürsün sen geriden.
Tamam takıyorum.
Hani burada ölmüş de boşuna beklemeyelim.
Ölmüş.
Ölmüş mü?
Kim öldürmüş?
Bot, botlar ge- botlar geziniyor ortalıkta.
Ben öldürmüşüm lan. Adamı öldürüp ölmüşüm lan. Bayılmışım.
Ulan Mehmet bizi ne tutuyorsun o zaman ya?
Ya ne bileyim lan.
Ama bu tek değildir ya. Neyi var lan Mehmet?
Vallahi. Çok güzel şeyleri var.
Ne diyorsun ya?
Kim var lan burada? Yasin'cim lütfen.
Yasin dayanamıyor. Eli ayağı titriyor şu an.
A-
Bak cevap da vermiyor. Sessiz sessiz.
Ne alacaksın oğlum daha? Dünyayı almadın mı daha? Yetmedi mi?
Bende hiçbir şey yok lan.
Kahraman tek olmayabilir ha. Ayık ol.
Ben bakıyorum termalle. Siz rahat rahat loot yapın.
Şuradan sarı e, mor iki seviye üç seviye mermisi var. Aldım onu Mehmet. P dokuz yüz elli bir mermisi. Helal et.
O mermi de zor çıkıyor ya niyeyse. Çıkış hoşta mı? Bu ne abi? Bu kask ne ya? Ben de bir şey var sandım ya. Ay Allah kahretsin.
Çıkış yakın ya. Sen peki bu ağırlıkta gelebilecek misin Mehmet?
Çok ağır değilim ki lan.
Bitirdiniz mi lan? Çöplere bakayım ben de.
Ben bir şey almadım valla.
<laughs>
<laughs> Ama bak iki tane silah var ha orada.
Paralı çıkıştan çıkış yapan olmuş.
A K ile Ice diye bir silah var. Acı.
Yok mu oğlum? Ben öyle e, ilk yardım kiti falan filan varsa kalan pislik şeyler onları alıyorum. Durun lan Mehmet Ali orada dur.
Lan bu adam şimdi burada tek miydi acaba?
Mehmet Mehmet'in daha yarım saat işi var orada.
Oo.
Yok geliyorum lan. Bir yandan ameliyat yapıyorum ya.
Bak önünüze bot çıkacak. Sağda bot var. İki tane. Biri öldü, biri aşağı kaçtı.
Nice shot. Güzel atış.
Bom- Biri var.
Ne? Yok lan. Sis attı.
Bot bot.
Bot mu bu?
Bot bot.
Lan suyum yok mu lan benim?
Ulan bir anahtar anahtar çıkmaz mı be?
Arkadaşlar bir damla içeceği olan var mı?
Bir damla yok be.
Bende var, gel.
Hı, kafamın üstünden kurşunlar geçti ya.
Seninkini ben içmişim.
At oraya.
Sen de benimkini çal.
Çabuk at.
Hadi kahraman.
Ne?
İlerleyelim.
Aldın mı?
Atsana.
Bekle bakıyorum.
Attım ya oğlum.
Ha, tamam aldım.
Clear. Burada clear.
Oo, boss'un ekibi galiba.
Ne o, bir şey mi çıktı?
Yeah. Ne çıkabilir ki? En fazla.
Uğraşmışlar.
Ya şunu at gözünü seveyim ya. <laughs> Kahraman da var ya, belki bir adam görürüm diye. Yalnız var ya kahraman. İyi iş yaptın ha.
Evet.
Elinize sağlık.